No all trigger happy cowboy. Don't bother bringing guns to town. You said
Hadi bakalım hep beraber elleri alkış yapıyoruz. Alkış, alkış, alkış. Hava, hava, hava.
Aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, aram sam sam, aram sam sam, guli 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 ram sam sam, arafi arafi, guli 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 ram sam sam, arafi arafi, guli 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 ram sam sam.
Hadi bakalım. Tempo. Şimdi burada kovan var. Bu bulut kovası. Tamam mı? Önce sıcak su dolduruyorum birazcık. Böyle. Hop.
Libera con la papaya.
Hadi. Şimdi buradan sıvı azotumu alıyorum. Çok soğuk bu. Beraber şimdi bunlar bulut yapacaklar. Hazır mısınız? O zaman bakın ne kadar soğuk. Hop. Hazır mısınız? O zaman 3'e kadar sayıyoruz. Bir, iki, üç. Oo, hiç merak etmeyin, bunlar bulut. Ben bulutları yanınıza getireceğim şimdi. Hiç kalkmayın, tamam mı? Geliyor bulutlar. Çok eğlenceli bulutlar. Merak etmeyin. Çok eğlenceli bulutlar. Bakın, bakın, saymayı biliyor musunuz? Aferin. O zaman 10'a kadar sayıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10. Bir alkış yapın bakayım. Gördünüz mü? Şimdi gelin size bunun nasıl bir şey olduğunu göstereyim. Ben buradan vurunca buradan hava çıkıyor ya. Çıktı. Çünkü içerideki hava akımı, ucu hangi şekil olursa olsun yuvarlak. Eğlenceli mi? Size de yapmamı istiyor musunuz birer tane halka?
You can brush my hair and dress me everywhere.
Merak etmeyin, oraya da geliyor.
Imagination, life is your
Hadi hep beraber zıplıyoruz. Dans et.
I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life is plastic, it's fantastic. You can brush my hair and dress me everywhere. Imagination, life is your creation.
I love Barbie. Let's go.